Mendil satıyordun.
Heh.
Mendil satıyordun.
He.
Sonra zabıta seni yakaladı.
Evet.
Zabıta seni yakaladıktan sonra sana e, mendil satma dedi.
Evet.
Ceza mı kesti?
Ceza kesecek sözde öyle ya.
Ee, idari yaptırım karar tutanağı var elimde şu an. Herhangi bir cezası var mı bakalım burada ne yazıyor? Şöyle e, Yusuf amcamıza kaç yaşındasın amcam?
88.
88 yaşındasın. Çoluk çocuk.
Evet. Ya çocuklardan hayır yok. Birisi daha yatıyor. Daha kalkmadı. O hasta mı ne bok olduğu belli değil.
Evet.
Biri de ayrı zaten köyde.
Nerede sana ceza kesti? Çorlu zabıtası mı kesti, Büyükşehir mi kesti?
Ben de bilmiyorum. Tanımıyorum ben adamları.
Evet. Nerede kestiler sana cezayı?
Şu aşağıda şey var ya ne? Aklıma gelmiyor ya. Hani
Şeyh Sinan Mahallesi'nde ya, e, Şehit Teğmen Yavuz Caddesi'nde e, kesilmiş.
Hah. Evet.
19.10.2022 tarihinde saat 17.50'de e, kesilmiş. Cezan e, burada ne diyor? İdari para cezası 277 TL değil mi? Burada öyle doğru okuyorum herhalde.
Şöyle ben sana izah
277 TL para cezası kesilmiş Yusuf amcaya. E, dilencilik yaptığın diye mi bunu kestiler?
Dileniyor diye. Dilenmekle bir alakası yok.
Evet.
Sen dileniyor muydun, şey mi satıyordun?
Yok canım ben işte iki mendil satıyor dene ya.
Mendil satıyordun.
Hı.
Evet yani değerli izleyicilerimiz e, amcamız kaç yaşındaydın amca?
87, 88 mi?
87 yaşında e, şu an bu yaşında elinde gördüğünüz gibi bastonuyla evet e, dayımız e, Çorlu Belediyesi ya da Büyükşehir Belediyesi burada e, onu göremiyorum.
Az şeker hastası.
İli Tekirdağ diyor ama Çorlu Belediye Başkanlığı'nın burada şeyi var. En üstte gördüğünüz gibi e, tutanağı var. Zabıta tutanağı, idari. E, dayımız mendil satıyor diye kendisine 277 lira para cezası kesilmiş. E, ken- e, sen belediyeye gittin mi? Belediye başkanıyla konuştun mu? Ya da oradaki yetkili?
Yok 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 ben kimseyle konuşmadım. Ben de kafam ben köyden geldim.
Evet.
İki mendil aldım. Onlar sattı ne sattı.
Kardeşi vefat etmişti. Köyden geldi.
Evet.
Kardeşim vefat etti. Ben kafamın
Bu adamın kimi kimsesi yok. Bakmaya hiç kimsesi yok.
Evet, kimsesi yok.
Emeklilik maaşı yok.
Maaşı da yok.
Yaşlılık maaşı yok.
Peki sen e, kaymakamlığa falan gidip bunu başvuru yaptın mı?
kaç kere kaç kere gittim.
Sana herhangi bir şey destek verilmedi.
Kızıma dedi ki daireni satacağım bana bakacağım dedi. Direkt kızıma.
Kime dedi? Kızın da bakmıyor.
Bakıyor kızım bakıyor. Kim bakacak?
Evet, evet.
Başka kimsem yok.
Evet dayımız e, Çorlu Belediyesi zabıtası tarafından mendil satılıyor diye e, ceza kesilmiş, mağdur olduğunu, bu parayı ödeyemeyeceğini dile getiriyor. E, 88 yaşındaki dayımız e, şu an e, mendil sattığı için Çorlu Belediyesi'nden e, 277 TL E, bir para cezası zabıta tarafından kendisine kesilmiş. E, Çorlu'muzun her tarafında Suriyeliler, Afganlar, e, çekçeklerle sokak köşelerinde, ışıklarda e, mendilciler varken dayımıza e, sorunu çözülüp elindeki mendillerin alınıp kendisine imkan sağlanması gerekirken, destek olunması gerekirken sosyal belediyeciliğiyle övünen Cumhuriyet Halk Partimizin e, yönettiği güzide şehrimiz Çorlu'da e, ne yazık ki e, sosyal belediyecilik anlayışına uyulmadığını görüyoruz. E, ve gerçekten üzülüyoruz. E, geçmiş olsun diyoruz. E, bu, bu parayı birine ödetiriz ya da biz öderiz gerekirse sen canını sıkma. E, elimizden geleni yaparız dayıcığım.
Metinciğim, e, ama işte biliyor musun? Şu adam kendi kendine yetmek istiyor. Yani çoluğun çocuğu sığıntı gibi bu adam. Anlatabildim mi?
Evet.
Bıraksın mendil satsın ya. Bu adamın bu satacağı mendilden kime ne zararı olmuş, kime ne aşağılık bir durumu olmuş. Ya bu adam yok ya.
Herhangi bir dilencilik sıkıntısı da yok.
Yok herhangi
Yok yok.
Evet.
kimseden zorla para isteme. Öyle bir şey varsa zaten dünyanın en şeyi yaptırımını yapsınlar ya. Öyle bir şey yok.
Evet.
Adam mendil satıyor kardeşim. Bırakın da yapsın. Adam kaç yaşında ayakta zor duramıyor ya. Yani sen hani kızının bakıyorum dediğine şey yapma. Hani kızında kalıyor ama e kardeşim adam bakılmaya bir muhtaç. Biz biliyoruz yani ya. Biz, bil- biz biliyoruz yani.
Evet.
Biz bildiğimiz için öyle. E bu adam şimdi mendil orada satsa Çorlu Belediyesi ne bir bir zararı olur ya? Dilenmiyor. Dilenme falan yok. Kesinlikle dilencilik falan yok. Hani birisinden bir para istediğini falan filan görsünler. En ağır yaptırım neyse onu yapsınlar.
Evet gördüğünüz gibi Çorlu Belediyesi'nin kesmiş olduğu
Ben uğraşmasın, garibanla uğraşmasın. Çorlu'da, Çorlu'nun bir dünyası.
ceza makbuzu da tutanağı da.
Gitsinler ışıkların olduğu yere adamlar zorla insanlardan para istiyor.
Evet.
Görüyorsunuz. Vermedikleri zaman da neler yapıyor. 88 yaşında bir adam bu adam ya. Yapmasınlar kardeşim. Bırak, bıraksın adam şey yapsın ya. Bıraksın işine gücüne baksın.
Evet geçmiş olsun.
Peki. Allah razı olsun. Niye?
Cümlemizden, cümlemizden.
Ne yaparsanız yapın. Elinize.
Evet inşallah başkanımız bunu izler ve gerekeni yapar. Ee, yapacağını da düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Bıraksın çalışsın adam ya.
Ben de ondan yanayım.
Bu adamın, çal- adamın çalışma şekli yok. Bıraksın çalışsın abi. Kimseden fazla bir şey istemiyor adam. Çalışmak istiyor. Kendi çalışmak istiyor yani.
Evet.
Bıraksın çalışsın adam ya. Her gördüğü yerde ya bir de işin enteresan tarafı ne? Bu adamın okuma yazması yok. Ya sen tutanak tutturuyorsun. Tutanağı zorla imza attırıyorsun. Fotoğrafını çekiyorsun. Hayırdır ya. Ya bu ayıptır yani.
Evet.
Bu adamın okuma yazması yok. Sen buna neye imza attırıyorsun sen?
Evet. Evet inşallah bir çözüm bulunur. Bulunmazsa da biz bu artık bu e, ceza ile ilgili gereken işlemleri başlatacağız inşallah. E, ben e, bu konunun bu yanlış anlaşılmanın ya da bu yanlışın düzeltileceğini e, umut ediyorum diyorum. Teşekkür ediyorum.